Taburesi üstünde babamın öldüğü yaştayım. Bugün benim doğum günüm. Başka soruyu kabul etmiyorum. Bildiğim tek cevap var. Yaşasın diyorum kendime. <laughs>
Valla bizim için beste yaptınız. Çok teşekkür ederim.
Evet, sözler bana ait. Ve mimarımla geldim tabii. Seçil e, sevgili arkadaşım, dostum, doktorumuz, canımız, estetik, her şey. <laughs> Ses, kulak, her anlamda. Bütün e, her şeyimi ona danışıyorum gerçekten. Hayatıma gireli bir buçuk yıl oldu.
Evet.
İyi ki girdin gerçekten. Bir buçuk yıldır herkes beni konuşuyor. <laughs>
Canlı yayında bir estetik.
Hande Hanım, evet, genelde herkes saklıyor çünkü hani estetik olmadım, oldum gibisinden.
Evet. Genelde herkes çok dürüst o yüzden. <laughs>
Bir Seda Hanım bir de siz galiba sosyal medyada paylaştınız Fransız askısı.
Ya biz yakalandık.
Fransız askısı.
<laughs> Yakalandık.
Evet.
Yani gerçekler zaten ortada. Yer çekimi kanunu var. Ee, bir de yani bu, bu işte başa çıkabilen insanlar da var. Ee, bizim mesleğimizde de var. Mesela Ajda Hanım, her zaman hayranım kendisine.
Size de övgüler yağdırdı.
Evet, evet. Ben inanılmaz güzel bir doğum günü geçiriyorum. Hem Ajda Hanım'ın söyledikleri hem Bülent Hanım'ın söyledikleri. O yüzden de herkese çok teşekkür ediyorum. Her ikisine de çok teşekkür ediyorum. Bize destek olan herkese de teşekkür ediyorum. Gündemi saçma konularla meşgul ediyoruz ama e, ben eğleniyorum yani bir taraftan. Bir sıkıntı yok. Ee, Seçilciğim sen anlat birazcık.
<laughs> Ne anlatayım?
<laughs>
<laughs> Zaten ortada.
Fransız askısı.
Fransız askısı olabilir, evet gerçekten.
Evet.
Gençliğe doymuyorsunuz, gençleşmeye.
Biraz anlat. Hayır.
Ya şimdi e, aslında benim anlatmama gerek yok çünkü her şey ortada.
Yaşlanmayan kadın.
Yani e, yaş aslında e, alıyoruz ama almayı da engelleyebiliyoruz. Aslında benim amacım şu, e, yaş aldıkça e, gençliğimize geri dönmek, geri geri dönebilmek ve ben de bunu başardığımıza inanıyorum. Aslında her şey, benim hiçbir şey söylememe gerek yok. Kendisi zaten e, bunu ispatı. Ee, yani yapmak istediğimiz şey insanlara biraz olsun enerji verebilmek, şu e, sıkıntılı ortamda biraz olsun mutlu edebilmek, e, bir destek olabilmek, onların da bir hayatına dokunabilmek beni çok mutlu ediyor.
Evet.
Başka hiçbir şeyin de aslında bir anlamı da yok. Yani insanlar mutlu olduktan sonra her şey çok güzel.
Hande Hanım size neler hissettirdi peki bu?
Evet, bugün de
Ee, yani ben zaten enerjim çok e, iyi. Genç, çok genç hissediyorum her zaman kendimi. Hiçbir zaman yorgun hissetmiyorum ya da böyle yaş aldıkça ağırlaşmak gibi bir şey olmuyor. Tam tersi, daha da hafifliyorum. <laughs> Ee, tabii ki bu takviye, bu destek teknik olarak böyle şeyler yapabilmek için. Yani bu çok büyük bir şans bizim için. Eskiden yoktu böyle şeyler.
Evet.
Ameliyat oluyordu herkes, yüzünü gerdiriyordu falan böyle. Mimiksiz bir surat oluyordu falan. Ee, ama şu an çıkan teknikler çok iyi. Ama tabii her şeyden önce hocamız çok iyi gerçekten.
Çok teşekkür ediyorum.
Yani biliyorsunuz doktor var, doktor var.
Çok sağ olun.
Şarkıcı var, şarkıcıcık var.
<laughs>
Allah kostüm var, kostümcük var.
Yorum var, yorumcuk var.
<laughs> Var yani, var. Cık cık cık.
Doğum gününüz kutlu olsun.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Bugün de yirmi beşinci doğum gününüzü kutluyorsunuz.
Ay sağ ol hayatım.
Evet, aynen. Yani biz yaş almıyoruz.
Bu iltifatı kabul ediyoruz.
otuzdan üzeri yok bizim için.
<laughs> Aynen öyle.
Sürpriz bir doğum günü müydü? Kim organize etti?
Aslında tabii ki Covid'den ötürü bir şey yapmak istemedim ama arkadaşlarım eve gelip pasta falan gibi sürprizler yapacaklardı. O yüzden işi buraya çevirdik. En yakınlarım, ailem burada zaten. En yakın dostlarım, oğlum, Polat, sevgilim. Herkes burada.
Mişa Bey nasıllar?
Bütün sevdiklerim iyiler, iyiler. Gayet memnunlar.
Siz neler yapıyorsunuz peki? Neler söyleyeceksiniz?
Biz de yeni bir şarkı yaptılar bana doğum günü hediyesi. Şu an ben eve gidip onu hemen kaydetmenin peşindeyim aslında. <laughs> Yeni bir şarkı geldi doğum günüme özel.
Kimden hediye peki onu öğrenebiliyor muyum?
Ee, yani dün gece yapıldı.
Mişa.
Mişa'yla, evet, Mişa'yla Berksan birlikte yaptılar. Bugün dönünce buradan sonra şarkıyı kaydedeceğim. Bakalım neler olacak.
Eminim çok güzel olur.
En güzel hediye de oldu herhalde.
Aynen öyle oldu valla. Bütün yani hediye artık umurumda değil benim zaten bu saatten sonra da insanlar, arkadaşlarım, dostlarım yanımda olduğu müddetçe dünyanın en güzel şeyi. O yüzden de beni yalnız bırakmadılar. Hepsi buradalar. Teşekkür ediyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Öpüyorum ve gidiyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz ama.
Sahne kıyafetleri çok konuşuluyor Hande Hanım.
Tıtıtım, tıtıtım kaçıyordu.
Neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Break dans yaparak gidiyordu.
İzzet Bey'in de açıklamaları var. Sizin de açıklamalarınız var. Onlarla ilgili biraz <laughs> yorum alsaydık sizden.
La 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 la. Dansa mı kaldırdınız beni? Hemen kabul ediyorum. Hoşçakalın diyorum.
İyi akşamlar.
Hande Hanım bir fotoğraf alayım.
Ay alsaydın aşkım ya.
Aldım bolca aldım.
İyi akşamlar, iyi ki doğdunuz.
Merhabalar. Nasılsınız?
İyiyim. Acelem var. Doğum günüm biliyorsunuz bugün.
Araba bayağı uzakta, giderken biz de birkaç kelime edelim.
Tamam, doğum günüm bugün.
Nasılsınız?
Koştur koştur yetişmeye çalışıyorum.
Evet, doğum gününüz kutlu olsun. Kaçıncı kutlama bugün?
<laughs> Dün gece oğlum geldi zaten, onunla başladı.
Hı hı.
Bugün kliniğe uğradım. Sağ olsun doktorum.
on sekizinci yaş dileğiniz nelerdir?
Yani bayağı küçüldü yaş benim gitgide biliyorsunuz. Bir de operasyonlar da yaptırıyorum.
Evet, geçtiğimiz günlerde story'de paylaşmıştınız operasyonlarla.
Evet evet, hala var, izler var bak burada.
Nasıl, acıyor mu?
Yok ya, acımıyor. Acı, acıyabilir mi videoyu izlerken?
İzlerken benim içim acıdı.
Gülüyorum, sohbet ediyorum. Zaten o işlem uyuşturularak yapılıyor.
Hı hı.
Dişi gibi düşünün yani. Hani dişinizi çektirirken nasıl <laughs> uyuşuyor ağzınız?
Yine
O işlemde de aynı şey geçerli.
story demişken geçtiğimiz günlerde bir story paylaştınız. İzzet Yıldızhan da bugün bir programa katıldı. Yüreği yiyorsa benim adımı yazsın diye.
Ben Ajda Pekkan ve Bülent Hanım'ın söylediklerinden çok büyük gurur duydum.
Hı hı.
Bizimle ilgili. Bize sahip çıkarak konuştular sağ olsunlar. Ee, içim açılıyor dedi Bülent Hanım görünce. Ajda Hanım zaten sesine bayılıyorum dedi. Yani o kadar güzel şeyler konuştular ki ben de teşekkür yazısı paylaştım dün. Onun dışında o kadar. Ha, aracın şeyini vereyim size, fişini.
Çıkış.
Valeden Park bire, Valeden Park bire.
Ne kadar? Benim mi?
yüz kırk numarada çıktı mı? yüz kırk.
Evet.
O paylaşımlar sizin paylaştığınız story peki İzzet Yıldızhan'a mıydı?
Durum böyle. Ben hiç kimsenin ismini konuşmuyorum, telaffuz bile etmiyorum.
Hı hı.
İsimsiz. Üstüne alınan alınır. O konuda yorum yapamam.
Şarkıcı Burcu Güneş'te geçtiğimiz günlerde.
<laughs> Herkes kendi bilir. Ben isim verdim mi? Vermedim. Kimse de isim vermiyor. İsimsiz konuşuyoruz işte.
<laughs> İzzet Bey de yüreği ya...
Ortada muallak.
Yani artık kendini, ben mesela böyle bir şey yazılsa üzerime alınmam mesela. Öyle bir şey yani o.
İzzet...
Ortaya yazılmış bir şey. O yüzden herkes kafasına göre takılabilir.
Sizin ne kadar dobra olduğunuzu biliyoruz şimdi. İzzet Bey de bugün programda deyince yüreği yeten varsa yüreği yet...
Ben delikanlı değilim, ben kadınım ya. Ben yani delikanlılık yarışında da değilim. Yeterince dürüst olduğumu bütün Türkiye biliyor.
Hı hı.
Neysem oyum zaten. O yüzden böyle bir taraf yaratmaya da gerek yok. Özgürlüğüme karışılmasından hoşlanmıyorum.
Telefon
Kimse hoşlanmıyor. O yüzden de bence çorabıydı, eteğiydi, mayosuydu. Kimseyi ilgilendirmeyen konular. O yüzden bence bu konu benim canımı sıkmıyor, başkalarının canını sıkıyor. <laughs> Beni rahatsız etmiyor.
Mehmet en son yüz kırk numara vardı. yüz kırk seksen dört.
Söylüyorum, bu sene kısa tırnak modası var. Yapacak bir şey yok.
tarzıma devam ediyor. <laughs>
Yiyebilirler. <laughs> Son
Tele...
Mehmet duydun mu Mehmet?
sözüm bu ve doğum günüme gidiyorum. Akşamleyin yine görüşürüz.
Telefonu soralım, ekranı kırılmış.
Ya arkası düştü geçen gün de.
Belarus'ta mı?
Yaptıracak vaktim yok hayatım.
Şimdiki durak neresi doğum günü için? <laughs>
Şu anda hazırlanmaya gidiyorum, saç makyaj. Ondan sonra da yemeğe gideceğim arkadaşlarımla. Çok böyle minimal bir
Erkek arkadaşınla vakit ayırmayacak mısınız bugün?
minimal bir şeyiz yani.
Kalsın öyle.
Ailece yemek yiyeceğiz. Çünkü Covid var biliyorsunuz. Böyle. Sizi seviyorum.
Teşekkür ederiz.
Bye bye.